Aşkımı arındırdığım satırların imla hatalarına sıkışıyordum. Gözlerinin rengini anlatma telaşıyla. Tüm şehir bana bakıyordu sanki. Adımlarımı sana yönelttikçe kendimi senin ellerinden mülteci gibi hissetmek ve yasaklanmaz adının kendimce ezan sesine hasret kalmaya benziyordu. Üstelik hadi beni anla diye avaz avaz susarken ben hiçbir zaman üstüne alınmadığın sessizliklerim vardı. Ne garip. Ruhunu kendi bedenime giydirdiğim zamanlarda bin bir soruya boğardım seni. Neden sevilmezdim ben? Ya da sevmen için bir sebep var mıydı? Sevilmek daha mı zordu sevmekten? Beklesen döner miydin? Gitsem özler miydin? Çağırsam gelir miydin? Konuşsam duyar mıydın? Kurduğum labirentlerin içerisinde kaybolmak, başkasının oyununa da yenilmekten daha fazla yıkıyordu beni. Kendi silahımla vuruyordum kendimi. Kilitlediğim kapıların anahtarlarını karıştırmak çok daha kötü hissettiriyordu beni. Ne garip. Her şeye rağmen kalabilmek gurursuzluk muydu? Peki gurur öldürür müydü aşk? Şimdi ben daha iradeli durabilsem mesela, duyuyormuş gibi yapsam biter miydi? Sevmek bu kadar basit miydi? Ki ben secdeye yatırdım şeytanlar uğruna. Ki kopsa kıyamet, sana ihanet edemezdi yüreğim. Ki ateş olsan, eritsen beni, çıkana kadar bu canım, bırakmazdım ellerini. Ne garip. Vazgeçmek daha gurursuzca olmaz mıydı peki? Gitmek senden ya da azat etmek bendeki seni. Korkaklık değil miydi? Acizliğe meydan okumak varken seninle, sensizliğe boyun eğmek, ayrılığın kölesi etmez miydi beni? Ki ben ölüm olsan, bugün diktirdiğim kefenimi, hayat demişken sana nefesimi tutmak kahretmez miydi geçmişi? Kahretmez miydi?